Yok yok, rahat ol valla, ben çok sevindim. Şeyda sakın şey yapma. Ben alıyorum da şeyde. Tamam tamam şeyden konuşuruz, tamam mı? Hadi görüşürüz.
Size şu anda kan veriyor. Bu
Geçmiş olsun abi.
Öyle bir yerde koymuşsun ki.
Operasyon
Kan vereceğim yer.
İletişim yok. Odası çok sevdim.
Bir dakika bekler misin? Şey.
Şeker şeyi.
Kan değeriniz, yani vücudunuzda bize vermek için yeterli kan var mı?
Şu an hasta yaralı ve kana ihtiyaç olan insanların yerine kendimizi koyacağız. Onlar bizim annemiz, babamız, kardeşimiz olabilir hissiyatıyla sağ olsunlar.
Yok yok.
Bir
Şey.
Bunu biz yapalım diyoruz. Heh. Hiç sizin üzerinize yük bindirmeyelim.
altı Şubat depreminde hayatını kaybeden şehitlerimize öncelikle Allah'tan rahmet diliyorum. Rabbim inşallah bu tür felaketleri bir daha ülkemize göstermesin, yaşatmasın. Bugün Halk Eğitim Merkezi Müdürlüğümüzdeyiz. Kızılay'ımızla birlikte ortaklaşa bir proje düzenledik. Valiliğimizin himayelerinde Bir Damla Kan, Bin Umut projesiyle. Meslektaşlarımızdan bugün buraya yoğun bir katılım var. Kan vermek için buraya geldiler. Ben de bir vatandaş olarak buraya kan vermek üzere geldim. İnşallah kanımızı vereceğiz. Rabbimden de inşallah bu tür felaketleri bir daha ülkemize yaşatmasın diyorum. Sağ olun, var olun.
Şubat depreminin ikinci yıl dönümü. Ülkemiz bundan iki yıl önce asrın felaketi olan maalesef Maraş deprem merkezli bir deprem yaşadı. O gün de bir kana ihtiyaç vardı. Bugün de kana bir ihtiyaç var. Ağrı Milli Eğitim Müdürlüğümüz sağ olsunlar çok güzel bir etkinlik, çok güzel bir farkındalık yaparak altı Şubat depreminin yıl dönümünde kanın aslında sürekli bir ihtiyaç olduğunu, kanın acil değil ama sürekli bir talep, sürekli bir ihtiyaç olduğunun bilincinde olarak Milli Eğitim camiasındaki bütün öğretmenler, eğitimciler, idareciler, M E P, AKUP ekibimizle beraber bugün Halk Eğitim Merkezimizde kan bağış programına geldiler. Günlük olarak dokuz bin ünite, hatta dokuz bin ünitenin de bazen üstünde bir kana ihtiyacımız var. Hayat devam ediyor. Bizler şu an buradayız. Hasta, yaralı, hastanelerde şifa bekleyen insanlar şu an kanı bekliyorlar. Kanı insan dışında alabileceğimiz hiçbir yol, hiçbir yöntemimiz maalesef yok. Bundan dolayı da erkeklerin üç ayda, kadınların da dört ayda düzenli bir şekilde kan bağışı ver, yapmaları, vermeleri e, hasta olarak şifa bekleyen insanların sürecinin iyileşmesinin daha hızlı olmasını sağlayacak. Bugün e, böyle güzel bir, anlamlı bir günde bizim ülkemiz için aslında üzüntülü, ülkemiz için acı bir gün, e, belki de binlerce insanı maalesef e, vefat ettiği bir günde Milli Eğitim camiasının insanların yaşaması için, onlara umut olması için yapmış olduğu bu kan bağış programı çok anlamlı. Allah hepsinden razı olsun.